İnşallah o sorunu da aşacağız.
Bir çözümü var değil mi efendim?
Var, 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 var.
Elbette zannediyorum.
İllaki var.
Ee, biraz.
Yani gerekli girişimlerimizi yaptık.
Evet.
Aynı zamanda Şebinkarahisar ilçesinde Köylere Hizmet Götürme Birliği yönetiminde de görevliyim. Zaman zaman eksiklerimizi gidermeye çalışıyoruz.
Evet.
Devam da edeceğiz.
İnşallah efendim bu e, su sorununun çözülmesi lazım. E, inşallah böyle bir problem yaşamazsınız. Siz ne, ne söylemek istersiniz efendim?
Bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, belki muhtarım hatırlamadı. Ee, köyümüzde üç tane cami, üç tane de imamı var. Aynı zamanda sağlık evimiz var. Sağlık evimizde de hemşiremiz hazır. Ee, sosyal yardımlar, sağlık yönünden her türlü hizmetler şu anda Alişar Köyü'nde mevcut.
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Yani çok güzel.
Ziraat evimiz var.
Onun için tabii muhtarımın e, şeyiyle e, sağlık evi, e, aşağı yukarı sağlık evi on beş senedir ebesizdi, hemşiresizdi.
Evet. Mesela
Ama bir senedir e, işte muhtarımızın e, başvurusuyla, e, hizmetleriyle, çalışkanlığından dolayı o da geldi. Teşekkür ediyoruz. Çünkü ufak bir problemde işlerimizi hallediyor.
ay ne kadar güzel.
Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Aslında ben bugün Giresun'da davet ettim onu bu programa katılması için. Geleceğim dedi. Altın çevreye gelince bizi arayacak, arabamla da aldıracaktım. Herhalde gelemedik hiç şu an.
Evet.
Olabilir, olabilir, o da olabilir. Size de, kendilerine de, muhtarıma da, halkıma da şu anda teşekkür ediyorum.
Efendim sizi tutmayalım yine bu köy için koşturun bakalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Sağ olun efendim, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım.
Saygı duyacağım. Benim şapkam kimde ya?
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum efendim, tebrik ediyorum size.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun diyorum.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bu güzel köyde daha yeni başladık, dolaşacağız daha, dolaşacağız daha neler göreceksiniz. Ee, bu güzel köyün e, olağanüstü sıcak insanları var. Ne kadar anlatsam anlatamam herhalde. Ee, benim gibi sizlerin de yaşamasını çok arzu ediyorum. Bence siz bir ara buraya bir gelin.
Sevgili izleyicilerimiz, bu köy aynı zamanda geleneklerine, kültürüne de oldukça e, bağlı, e, çok önem veriyor. E, şimdi yanımızda bir arkadaşımız var, bir genç kız. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok hoş bir genç kız. Üzerinde geleneksel e, kıyafetlerimizi görüyorsunuz. Henüz o e, kıyafetlerin isimlerini ben de bilmiyorum. Keşke benim de olsa. Bunlardan çok güzel duruyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi çok teşekkür ederim.
Biz de yaparız.
Sizin isminizi alabilir miyim ablacığım?
Ben Rukiye Tobul.
Rukiye Hanım, çok teşekkür ederim. Ee, bize biraz tanıtabilir misiniz bu kıyafetler nedir?
Rica ederim. Bu kıyafet e, pingomuz. Boncuktan, tamamen boncuktan işlenmiş.
Evet efendim, el emeği tabii.
El emeği göz nuru.
Hı hı, tabii, evet.
Bu da el emeği göz nuru. Bu da boncuktan işlenmiş. Bu da peştemal deriz.
Hı hı, evet, evet, evet.
Önünü kaplıyor. Bu kuşağımız.
Evet, kuşağımız.
Bu üç eteğimiz.
Evet.
Buna da <laughs>
Şalvar diyorlar.
Şal, şal var, evet.
şalvar diyorlar. Bu da iç gömlek gibi üstüne giyeriz.
Hı hı, hı hı.
Bunlar herkeste vardır. Her zaman yaparız bunları. Genç kızların vardır.
Gerçekten mi? Peki hangi durumlarda? E, onu soracaktım.
Düğünlerde, kına gecelerinde, genelde kına gecelerinde giyilir.
Düğün. Hı hı. Ciddi ciddi giyiyorsunuz.
Evet, İstanbul'da genelde kına gecelerinde hep bunu giyeriz.
Ay ne kadar güzel.
Tabii gençler, biz değil.
Ay, efendim. Evet, evet.
<laughs>
Ama e, gençlerin de bu konuya ilgi duymaları ve rağbet göstermeleri çok güzel, değil mi?
Evet, şu kadın mesela, şu çocuk bile bak heves ediyor.
Evet, evet, evet. O da çok, ona da çok yakışmış.
Buna da yapacağım herhalde.
<laughs> Çok yakış.
<laughs> Bu da heves ediyor.
Biraz büyük gelmiş ama olsun. Çok yakışmış, çok, çok.
Gençlerimiz bu kıyafetle kızları beğeniyor. Yoksa beğenmiyor.
Ne diyorsunuz?
Evet. <laughs> Bunu giydikleri zaman hiç yanından peşinden ayrılmıyorlar.
O bir espriydi efendim.
Aa!
Evet. Kızlardan çok buna bakıyorlar. <laughs>
Ama nasıl da güzel görünüyor maşallah. Ne güzel görünüyor. Ve o kıyafetler nasıl yakışmış. Onları da taşıyabilmek önemli. Şimdi bana giydirsiniz şu kıyafeti.
Size isterseniz ölçünüze göre bir ölçü alalım. Aynı kıyafetten size takdim edelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim Zeki Beyciğim. Sağ olun.
Alişar Köyü'nün bir hatırası e, olaraktan size gerçekten böyle bir takım elbise yap, takdim edebiliriz.
İnşallah. Ay çok teşekkür ederim Zeki Bey. İnşallah ama ben böyle taşıyamam herhalde.
Onları giydikten sonra yalnız e, güzel bir horon yapacağız. Onu horon, tabii bunlar horon oynamak çok daha keyifli, zevkli oluyor.
E, o zaman her şeyi en baştan almak lazım Zeki Bey. Ben horon da bilmem çünkü.
Hayır, horanı benim yanımda elimden tutacaksınız. Ben öğreteceğim, evet.
Öğreteceğim. Tamam efendim.
Ben o işi hallederim. Hiç acemi, hiç acemiliğiniz meydana çıkmaz, ondan müsterih olun.
Okey efendim. Anlaştık. İnşallah efendim. Çok sağ olun.
İnşallah en kısa zamanda.
Sizinle de e, görüşmek istiyorum ayrıca birazdan programın ilerleyen dakikalarında. Efendim gördüğünüz gibi geleneksel kıyafetlerimiz e, köyün geleneklerine e, duyduğu tutkuyu, bağlılığı gösteriyor. E, ne kadar güzel, ne kadar güzel hala geleneklerin e, bu şekilde yaşatılması ve ne kadar önemli. E, çok teşekkür ediyorum size. E, aman bırakmayın efendim, bırakmayın.
Biz teşekkür ederiz.
Yani şu e, geleneklerinizi bence bırakmayın.
Bırakmıyoruz. Yok. Devam ediyoruz.
Çünkü çok güzel görünüyor gerçekten. Çok sağ olun.
Günümüzde iki yüz elli hane sayısına sahip olan köyümüzde bulunan tarihi bir cami, geçmişten günümüze bir köprü oluşturuyor. Alişar, bağlı bulunduğu Şebinkarahisar ilçesine otuz kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yolların bakımlı olması köyde ulaşımı kolaylaştırıyor. Köyde bir sağlık evinin bulunuyor olması ise oldukça sevindirici. Eğitim ve öğretim taşımalı sistemle başka bir köyde gerçekleştiriliyor. on bir milyon metrekare alan üzerine kurulu olan köyümüz, doğusunda Doludere, batısında Sipahi, güneyinde Güneygören, kuzeyinde ise Yeniyol ve Dönençay köyleriyle çevrili.
Hanımlar, beyler, Alişar'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Bakalım kim var yanımızda? Ee, teyzemle tanışalım.
Naciye Davulcu.
Naciye teyze, valla öyle bir matraksınız, öyle bir neşelisiniz. Ben böyle şaştım kaldım maşallah.
Vallahi yavrum sen benim öldüğüm sıraya rast geldin. Sen benim evvelimi görseydin. Uy.
Estağfurullah.
Vallahi billahi.
Hala çok iyisiniz.
Evet.
Hala. <laughs> Pür neşe, pür neşe, hakikaten pür neşe.
Şey, kendim kocadım da bu gönlüm kocamadı işte.
Ah. Estağfurullah, hiç ko- kocamış gibi falan durmuyorsunuz valla.
Öyle mi?
Ne güzel duruyorsunuz. Böyle böyle harbi harbi, böyle delikanlı, böyle Anadolu kadını.
Ee, evvel Allah sonra çok erkeğin yanında delikanlıdırım ben.
Hah. Öyledir, öyledir. O o kadar belli ki.
Evet, ben çok erkeğin yanında delikanlıdırım.
Hah, işte.
Heh.
<laughs>
Mart ayında geldim, şu gördüğüm vatandaşa buraya kimse yoktu, ben burada bir buçuk aydır duruyorum tek başıma.
Değil mi?
Evet.
O korku morku falan bilmez.
Hayır, kim var? Benim dostum yok, düşmanım yok, başım. El benim neyime gelecek yavrum?
Hı, tabii tabii.
Param yok, pulum yok, ben bir gariben bir adamım.
<laughs> Ama Naciye teyze, şimdi burası e, çok böyle e, güzel, düzgün iş adamlarının da olduğu, e, çok ileri gelenleri olan bir köy.
He.
Siz öyle sizi gariban bırakmazlar burada çünkü bu köyün halkı birbirine çok bağlı.
Yok tamam, ben kuyu demiyorum. Kendi görüşümce diyorum yani.
Ha, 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 anladım.
Ben kendi he.
Genel olarak söylüyorum.
He, genel olarak diyorum.
Ha, ha, ha.
He, ben kendi şeyime diyorum. Yok, Allah razı olsun, ben köyümüzden çok memnunum.
Hı hı.
Çok memnunum.
Çok, çok güzel.
Ben bunun babasına Mehmet Ali Tombul'a var ya, her zaman en ne derse desin her zaman dua ederim. Benim kocam vefat etti.
Evet. Ne zaman?
Eli hoca otuz sene oldu ya.
Ne zaman? otuz sene mi oldu?
He.
<gasps> Kaç yaşında kaybettiniz?
Ye, o,
Siz kaç yaşındaydınız?
ben otuz yaşındaydım.
Ay daha çok genç. Sonra bir daha evlenmediniz.
He, o da yok, o da kırk yaşındaydı, ben otuz yaşındaydım, vefat etti.
Ay o da çok genç gitmiş. Allah rahmet eylesin.
Evet, amin. İnatlarının yüzünden gitti.
Çocuk var.
Sekiz tane çocuğum var yavrum.
Nasıl? Sekiz tane mi?
Sekiz tane çocuğum var, onları büyüttüm. Ha bu karı ben var ya, bu karı ben. Evvel Allah sonra kimseye el benim kapıma gelmedi. Ben elin kapısına gitmedim, el bana geldi, ben büyüttüm onları. Şu ana kadar da onları bakıyorum.
Oh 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 maşallah.
Evet. He.
Çocuklarınızın en büyüğü kaç yaşında, en küçüğü kaç yaşında?
En büyüğü vallahi ne bileyim, kız ben, kızdan on beş yaş büyüğüm işte en büyüğü. <laughs>
Oo, daha çok genç. Biraz sekiz tane çocuk fazla değil mi Naciye teyze?
He. Anam, bura değildi yavrum. Ha bunların, bunu Zeki'nin bir halası öldü çocuk üstüne o zamanlar. Değil. Oradan da korktuk, cehalıdık.
Ülfet Hanım, köyümüzün kahramanlarından, kahramanlarından,
<laughs>
Vallahi
kahraman kadınlarından bir tanesi. Yengem olur, sağ olsun.
o kadar o kadar belli ki.
Evet.
Yani şöyle bir baktık mı insanların bir duruşu olur ya efendim. Kendilerine özel bir dur hayatta insanın bir duruşu vardır. Daha doğrusu olmalıdır. İşte size duruş yani. Daha fazla söze gerek yok. Kahvemizi de içiyoruz tabii ki.
Ben şuraya geleli on beş yaşında geldim yavrum. Büyüğü küçüğü, çoluğu çocuğu böyle. Hala şu ana kadar. Hatırımı sayarlar, Naciye Bacı dediler mi bir daha Naciye Bacı daha çıkar ağzından. Ben daha bir kere bir kimseyle kavga yapmadım.
Valla Naciye teyze gerçekten de helal olsun.
He. En hoca da geldikleri zaman benim kapıma gelirler.
O maşallah.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Halk hazır neyse.
Evet.
Yeri içeri herkes dağılır.
Oh.
He, amin.
Çok teşekkür ediyorum size.
Bir şey devam. <laughs>
Sağ olun, sağ olun.